Herkese selamun aleyküm. Bugün de böyle bizim kümesin cariyelerini çekelim. Gel, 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 gel. Gel. Maşallah, maşallah, maşallah. Bunlar kümes, bizim kümesin altın kızları. Bizim altın kızlarımız. Kimse beğenmeyebilir. Sıkıntı yok. Şöyle çekelim. Yemlerini yediriyor. Gelin bakalım. Gel. Gel bakalım. Maşallah, subhanallah. Bir kaş, kaşa gözlere bakın. Şimdi tüye girdiler. Tüy döktüler. Artık daha tüyler gelecek. Maşallah. Gel bakalım. Maşallah, maşallah, maşallah. Hala var. Gelmeyenler de var ileriki tarafta. Ay maşallah. Burada az ister full atkılısından, dik, tamamen dik, yalı kazığı gibi direk olanından, sağlı sollu basanından, gırtlaklı, gırtlakçıdan, tepesinden, yandan ne ararsan burada var. Hani yavru almaya kalktığımız zaman önce nasıl bir yavru istediğimize bakıyoruz. Bu sene nasıl bir yavru istiyoruz? Ona göre oradan tavuğu seçiyoruz. Sonra kümeslere dolaşıyoruz. Bunu bozmayacak şekilde nasıl alabiliriz diye horozu da eşliyoruz, öyle yavru alıyoruz. Ama önce nasıl bir tarzda, nasıl bir sistemde, herkesin konsepti farklıdır. Bizim konsept daha farklı. Bu konsept olayından bahsedeceğim. Ama zamanı gelmedi. Zamanı geldiği zaman konsept olayı çok farklıdır şimdi. Ondan da bahsedeceğiz. Görüyorsunuz. Tam tayisinden Brezilya'na varana kadar, orijinal yerlisine varana kadar var. Bak orijinal yerlimiz burada, pazardan aldığımız. Ölen çilimin kızından. Ne ararsan var burada yani. Gel bakalım biraz da diğer taraftakine bakalım. Şimdi bu yavru alırken gel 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 gel. Bu bizim meşhur şu tavuk, dönbaş tavuğumuz. iki dört yüzün kız kardeşi. Ne vurduysak ağır roz vurdu. Kat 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 üstüne koydu. Sakat bir tavuk zaten. Boynu yamuk, buradan da belli oluyor yürüyüşünden. Hayır. Gel. Yani anlayacağınız, önce nasıl bir yavru istediğinize bakacaksınız. Ondan sonra buradan tavuğu seçeceksiniz.
Sonra ona göre onu tamamlayacak horoz bulacaksınız. Bak, eşlemenin en kısa yolunu bahsettik. Horozun üçgen şekilde ayak yapısından boyun yapısı arasında gövdenin küçük kalacağından da bahsettik. Tavuklarda da aynı geçerli. Burada bak tavuklara bakarsanız zaten hepsi kalemlerine bakarsanız gövde ufak kalıyor. Bak bu dikkatini çekin. Görüyorsunuz. Bak orada bir tavuğumuz daha var. Bak orada bir tavuğumuz daha var. Yani anlayacağınız önce horozunuz, önce nasıl bir horoz istiyorum, yavru istiyorum. Önce ona karar vereceksiniz. Şimdi bakın, şimdi yavru isteyenler var. Videoyu böyle çekiyoruz. Kimse yanlış anlamasın. Çekecek kimse bulamadığımızdan böyle video çekiyoruz. Gel. Şöyle geçelim. Gel, gel. Gel, gel kızım, gel. Şimdi istiyorsunuz abi iyi bir şey gönder. Ya iyi bir şey değil. Bak şimdi her senin benim beğendiğim senin beğendiğin değil. Senin beğendiğin de benim beğendiğim değil. Yani bunu bunu önce bunu algılamanız lazım. Adam horoz iyidir gönderiyor ama sen istediğin gibi değil. E şimdi ben beğenmedim. Ya arkadaşım önce bir insandan horoz isterken abi bana örnek veriyorum. Dik, cepheci, önden açı olan, ağzına çabuk, eli büyük elli bir horoz istiyorum diyebilirsiniz. Zaten ben satmıyorum, bir örnek veriyorum. Veyahut da bana diyebilirsin ki bir adamdan horoz istiyorsun. Abi sağlı solu basacak, yanına önüne hızlı olacak, kendini ellettirmeyecek, kafadan aldırmayacak bir horoz istiyorum dersin. Veyahut da dersin ki dik üstten basan, sıfırda duran, sıfırdan tokada kalkan veya bunlar bir örnek. Bir horoz istiyorum diyebilirsin. Abi hangisi ise onu bana gönder. Ya bu çok saçma bir kelime. Ya önce bundan bir kere vazgeçin. Çünkü alacağınız horozu önce kapındaki tavuklara göre hesaplayıp da alacaksın. Şimdi maç için alıyorsun. Oldu ki horozu aldın, beğendin, dövdü, tavuğa vuracaksın ama senin tavuklara uymuyor. Ya işte mevzu burada. Bir yerden kazanırsın, bir yerden kaybedersin. Önce hesabınızı lütfen yavru alacağınız yani yani ne, nasıl bir şey istediğinize göre tavuk horoz isteyin milletten. Adamın altındır. Örnek veriyorum şu tavuk. Düz bir tavuk. Üstten sağlı solu güzel basar. Sürü, yani müthiş bir sürgüsü var. Pazardan aldığı bir tavuk. E şimdi sen buna gider alttan koşturanı, kanattan girip çıkana vurursan tam bir aptal alacaksın. Hem de korkunç bir aptal. Eli muazzam olsa ne olur? İki su sonra kafasını açtıracaksın. Yani bunu öğrenin. Birisinden mal isterken bu kim olduğu önemli değil. Senin kafandaki şekil, eşkal, resim bu çok önemli. Ona göre horoz isteyin, ona göre. Veya horozunuz çok iyidir, bir tavuk alacaksın. Abi horozun bu, sağlı solu örnek veriyorum. Veya dik veyahut da e, atkılı de, dersin. Ona göre bir tavuk, uyacak bir tavuk diye söylersin. Abi iyi bir tavuk gönder. Ya bundan vazgeçin. Bak sizin sonuçta ucu size batıyor, bize batmıyor. Bana batmıyor. Zaten ben veren hayvan değil, hayvan veren adam değilim. Ama milletten istediğiniz, benden isteyenlere örnek veriyorum. Vazgeçin şundan.
Yazık günah, bir sene emek ediyorsunuz. Şunlar bir şey, şu iki piliç, şu üçüncü piliç, bakın bak bu üçüncü piliç, hatta şu yandaki dördüncü piliç. Bunlar full atkılı, sağlı sollu basan, yan eli yani beyinciye vuran müthiş bir piliçler. Bunlar üçü babadan kardeş, anneler farklı. Şimdi örnek vereceğim bak, şu da ayrı, bu da aynı. Benim Trabzon'a gönderdiğim Çil'in kızları. E şimdi sen buna <laughs> dik vurursan inanın ki aptal olacaksın. E ama buna atkı yapan veya atkı yapması ya sağlı solu basan, horozu süren bir e, horoz vurursun, tadından yiyemesin. Yani bunu anlatmaya çalışıyoruz. Zaten çekerde sıkıntı olmaz ama sen de bunlara ona göre vuracaksın. Bir örnek veriyorum. E şimdi bunlar kumar horozun kızı. Bunlar nedir? üç beş dakikası altta girip kanata girip göğüs altında saklanıp kanata girip kanata çıkıp açığı bol olan bir horoz kumar horozu. E şimdi sonradan yavaş yavaş horozu yavaş yavaş gevşetmeye başladıktan sonra yukarı çıkan yani yani diyorum gırtlak eli çok müthiş bir horozun kızları. E şimdi sen bunları tekrar aynı böyle alta girip vurursan vurmayacak. Hafifçe üst bu senin boyunda üstte oynayanı vuracaksın. E ne yapacaksın? Yukarı kaldırmaya uğraşacaksın. Yani bunlar bu hesap kitap. Hani millet bana diyor sen nasıl yavru alıyorsun? Hepsi istediğin gibi çıkıyor. Ya bu hesabı yaparken iyi düşüneceksin. Hata etmeyeceksin. Herkesin bir de sistem görüşü farklı. Benim e, sistemli dediğimi adamlar düz diyor. Benim düz dediğim adamlar sistemli diyor yani. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. İşte o yüzden önce sen nesin? Senin sistem anlayışın ne? El anlayışın ne? Adam diyor ben büyük elli istiyorum. Vur dedi. Öldürmesi lazım. E horozları atıyor bakıyorsun misal. E vuruyor etki yok. Diyorum ki hani yok. Abi iyi elli ama adamın el görüşü bu. Yani bunlar hep hep bir yani ne bileyim nasıl söylesem hepsi bir kayıp veyahut hepsi bir kazanç olarak geri dönecek. Kayıp olarak da geri dönecek. Bazıları e, kayıp olarak geri dönecek. Bazıları kazanç olarak geri dönecek. Yani bunları iyi iyi bakın, iyi ezberleyin. Yani bunlar öyle çocuk oyuncağı değil. Bir sene emek var. Bak mesela bu tay. Tayının kızı. Şimdi sen bu fıldır fıldır bir tavuk. Vereceği iki kilo, iki kilo iki yüz, üç kilo, iki kilo üç yüz besmeyecek. Ha tabii ki horozu iki beş yüz, iki altı yüz gibi vurursan iki üç yüzü geçmez. Ama iki kilo bir horoz vurursan daha kötü, daha küçük bir yavru alacaksın. E kilosunu da bulamayacaksın. Eşleme yaparken de bu kilo ayarında da çok dikkatli olmanız lazım. Bakın bazı işaretler vardır, horozu küçültür. Yani çıkacak yavruyu daha çok küçültürsün. E bulamazsın. Bak benim de bir tane vardı bir dokuz yüz sırf kilosu için kesmek zorunda kaldım. Neyse. Şöyle tavukları da gösterdik. Görüyorsunuz. Boy boy çeşit çeşit tavuklar. Ne var? Aa, bunlar meşhur Brezilya dediğim herkesin beğendiği uzun kuyruk süpürgesi olan bacısı. Bir gözü kör.
Yani bu Trabzon'a gönderdiğim Ören Çil'in kızı. İşte pardon, Trabzon'a gönderdiğim Çil'in kızı. Bu benim meşhur Çil'imin kızı. Şu benim meşhur Ören Çil'imin kızı. Yani anlatıyorum bak bunlar. Bu iki dört yüzün öz teyzesi. Ha şimdi tüyde bakmayın. Kosu. E bunlar dönbaş tavuğun iki dört yüzün yeğen kızlar. Bendeki erkek kardeşlerin bacıları. Bu da aynı öyle. Yani hepsinin yavrular ortada. Anne ortada, baba ortada. Ne vurduk, ne aldık. Bunlara horoz vururken ona göre eşleme yapacağız yani. Baba neydi? Vurduğumuz horoz neydi? Anne tarafı neydi? Kardeşleri ne çıktı? Ortalama nasıl bir sistemde almışız? Nasıl bir el tarzı almışız? Ona göre horoz vuracağız mesela. Şu iki birinci kullanmaya kalktığımız zaman. Öğrencinin burada. E anne tarafını biliyoruz, baba tarafını biliyoruz. Yani bunu e, kardeşlerini biliyoruz. Bir tane kardeşi var. Onun yumurta ikizi. E şimdi buna vurduğumuz zaman, bunlara vuracağımız zaman horozu, e şimdi çıkan kardeşi gördük. E babayı biliyoruz, anne tarafını biliyoruz. Ortalama ne çıkmış? Uyum var mı, yok mu? Bozmuş muyuz, bozmamış mıyız? Buna dikkat ederek yavru alacağız. Ha böyle kendimizi gösteremiyoruz. Bir hafta on gün kaldı çocuklar memlekette. Geldikten sonra e, güzel video çekeceğiz. Hatta şu iki gözü kör horozdan yavru alma videosu istiyorlar. Yani önceden çok kişi istiyordu. Şu anda birkaç kişi istiyor. İki gözü kör horozdan nasıl yavru alırız? Gel kızım. Onu da çekelim de o dertten de kurtulalım. Ama ben yine de ahmak ahmak konuşup da bak biz ne diyorsak onu yapın. Ya şu şunu dedi, bu bunu dedi diyecekseniz hiç boş boşuna gelip de benden video istemeyin. İki türlü yöntemimi paylaşacağım ama eziyet, zahmet isteyecek bir yöntem. Öyle sizin gönlünüz iki günde olsun diye bir olay yok. Yeri gelecek bir ay sürecek horozu alıştırman. Yeri gelecek on gün sürecek. Yeri gelecek bir hafta sürecek. Yeri iki ay sürecek. Buna sabredecekseniz eğer bu videoyu çekerim. Ama affedersiniz sizin iyilik keyfiniz, bilmem neyin keyfinize göre bu videoyu bize çektiriyorsanız o da siz kendi, kendi ayıbınız. Ya bir şey söylüyorsak her şey sabırlı olur. Bir anda ben iki gözü kör horozun oğlunu iki ayda zor alıştırdım. Yem yemeye nasıl yediğini gösterdim mısıra. Elimi tık tık yem kabına vura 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 çağıra çağıra iki ayda alıştı. Kendi yemini yerini öğrendi. Aynı kümeste kaldı ve sonunda başardık. Elle de bindirdiğimiz oluyordu. Göğüs altına, bacak altına tavuğu soka soka en son alıştırdım. Ama on beş günlük bir ay iyi baktım, macun yaptım, fındık verdim, horoz hazırlar gibi hazırladım, azdırdım horozu. El altına, göğüs altına tavuğu koyduğum an biniyordu. Ha yeri geliyor kolumdan tutuyordu, acısını katlanıp bindiriyorduk. Yeri geliyor tavuğun kafasından tutuyordu veyahut da başka yerinden tutuyordu. Ve sonuçta yani başardık. Veyahut da nasıl sağdı, nasıl sağarak alırız, nasıl enjekte ederiz bundan da bahsedelim. İki türlü yönteminde bahsederiz. Ona göre karar verirsiniz. Neyse, hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.